Vizyon devam ediyor. Bakalım şimdi sırada hangi haberimiz var?
2004 yılında İstanbul Aksaray'da ticari hizmet faaliyetlerine başlayan Kargo 63, Ukrayna, Rusya, Kazakistan ve Kırgızistan'a dağıtım, depolama ve kargo teslimi hizmeti veriyor. Firmanın kurucularından Mehmet Ali Balyeyen'le birlikteyiz.
Biz dört tane kardeşiz. Ramazan Balyan abimiz oluyor. Eyüp Balyan abim. Sonra kendisi Mehmet Ali, ben. Ondan sonra kardeşim Sefer var. Beraberle bu işi 2004'ten beri faaliyet gösteriyoruz. Öncelikle biz bu işi nereden başlangıç oldu? Ramazan abim 98'lerde burada gelirken bu bölgelerde hamallık bölgesinde yani bu faaliyet gösterdi. Ondan sonra abimiz burada olduğu için biz kim hani memleketten koptuk, bu tarafa geldik. O şekilde hamallığını yaptık. 2004'te bir firmayla Zeytport limanında hamallığını yaptık. Bizi yönlendirdiler. Biz daha önce böyle bir hamallığını yapıyorduk ama böyle bir iş olduğunu da hiç tahmin de etmiyorduk. Sağ olsun o arkadaşlarımız vesile oldu. Ondan sonra böyle bir işe giriştik. Öncelikle biz 2004'te Ukrayna ile başladık bu işi. Bir 10 yıl oraya faaliyet gösterdik. 2012'de falan ondan sonra Rusya'ya girdik. Bu 2-3 yıldır Kazakistan, ondan sonra Kırgızistan'a şu anda faaliyet gösteriyoruz. Geçen sene de turizm şirketimizi faaliyete geçirdik. Turizm de bizim bu sektörün bir dalı olduğu için böyle bir
Yani turizme de girdiniz.
turizme de girdik.
Turizmde de nasıl? A grubu acenta mısınız? Nasıl?
Evet, A Grup ajandası. Şu anda karşılama yapıyoruz. Biletlere falan kesiyoruz. Otel yerleşmesini yapıyoruz. Yani o da bu firmamız ihtiyaç duyduğu için bu işe de girdik. Yani şu anda bu şekilde devam ediyoruz. Özellikle şu anda Ukrayna karayolu olduğu için orayı karayola faaliyet gösteriyoruz. Rusya hem hava yolu hem de karayolu var. Aynı şekilde Kazakistan'da yoğunluk hava yolu, kara da var. Kırgızistan aynı şekilde hava yoluyla karayoluyla şu anda faaliyet gösteriyoruz. Kargo olarak yani bu ülkelere şu anda haftalık bir 12 tır çıkışımız oluyor.
Evet,
10-15 tır falan oluyor haftalık.
hani haftalık olarak.
Evet. Yani çok şükür şu anda yani mücadele ediyoruz. Yani iş gereğimiz ne gerektiriyorsa elimizden geleni gayreti gösteriyoruz.